Devam edelim. Bir şifreleme yönteminde alfabemizdeki yirmi dokuz harf bulundukları sıranın, bakın yirmi dokuz harf bulundukları sıranın karekökü bir tam sayı ise o tam sayı olarak, değilse karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır. Şimdi arkadaşlar az önce çözdüğümüz sorularda da bu vardı hatırlarsanız. Şimdi bunun kareköklerini aldığım zaman burası bir olur. Bu iki olur. Evet, dokuzunki üç olur. on altınınki dört olur. Ve yirmi beşinki de beş olur. Bu arada yirmi dokuzdan sonra otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Ha, bunları niye yazdım ben? Yani acaba altıya yakın mı bu sayılar? Şunlar. Hayır, bak altıya yakın olanlar bunlar. O zaman bunlara ihtiyacımız yok. Şimdi tekrar okuyalım. Tam sayı ise o tam sayı olarak, değilse karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanıyormuş. Bir kelimedeki harfler sırasıyla yukarıdaki yönteme göre kodlanıp bulunan kodlar yine aynı sırayla yan yana yazıldığında kelime kodlanmış olur. Örneğin A birinci harf, kök bir bir olduğunda bir diye. Evet. L on beşinci harf, kök on beşin en yakın olduğu tam sayı dört olduğundan dört diye. Evet. I on ikinci harf. Evet bakın I on ikinci harf. Kök on ikinin en yakın olduğu tam sayı değeri üç olduğundan üç diye kodlandığından Ali ismi yüz kırk üç olarak kodlanır. Yani kolay. O zaman biz şöyle yapalım. Hangi sayılar nereye yakın? Bakın burada iki ve üç var. Şöyle tam ortadan çizgiyi çekelim. Bu ikiye yakın. Bu bire yakın. Devam edelim. Bakın şurada beş, altı, yedi, sekiz var. Tam ortadan çizgiye. O zaman şu ikisi ikiye yakın. Bu ikisi üçe yakın. dokuzdan on altıya kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı var. Hemen ortadan çizgimizi çekelim. Şu üçü dörde yakın. Bakın bu üçü de üçe yakın. Şimdi on altı dörttü. yirmi beşte beşti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayı var. O zaman dört tanesi bir, iki, üç, dört tanesi tam ortadan ayırdım. Bu dört tanesi dörde yakın. Bu dört tanesi de beşe yakın. E bu arada bunlar da neye yakın? Yine beşe yakın. Peki. Şifrelemeye göre Ahmet isminin kodu nedir? Şimdi A'dan başlıyoruz. A sayısı nerede? bir. birin karekökü kök bir, o da eşittir bir. A'nın kodu neymiş? birmiş. Demek ki bir ile başlayacak. Hepsi bir ile başladı.
Şimdi H'ye geldi. H sayısı ona eşit. Yani kök on karekökünü alıyorum. Bakın kök on sayısı nereye eşitti? Yakındı, daha doğrusu pardon eşit değil. Yakındı. üçe yakındı. O zaman diyoruz ki biz bunun yerine üç yazıyoruz. Bunu üç olarak alıyoruz. Şıklara baktığımızda Adana ve Denizli şıkkını eledim. Bu arada dikkat edin. Üçüncü sayımız dört. Aynı. Dördüncü sayımız iki. Burada da beş. O zaman dördüncü harfe bakalım. Yani E'ye bakalım. Şimdi E sayısı altı. Bu altı sayısını ben kök altı diye kodlarsam eğer, kök altı sayısı hangi sayıya yakın? ikiye yakın. Evet, ikiye yakın. O zaman buraya ne yazacağım? Evet. Şu dörtten sonra pardon. Buraya iki yazacağım. Bakın burada dörtten sonra iki var. Burada dörtten sonra beş var. O zaman C şıkkı gitti. Yani cevabımız Bursa olur diyoruz. Bakın tamamen mantık sorusu. Aşağıda bir basketbol maçındaki oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Bu maçta oyuncular forma numaralarının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Alp ile aynı sayıda basket atan başka oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır? Şimdi Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu yokmuş. Şimdi arkadaşlar bunları e, yine en yakın olduğu değerleri bulmaya çalışalım. Şimdi on iki sayısı, bu sayı dokuz ile on altının arasında. Bak dokuza üç mesafede, on altıya dört mesafede. Demek ki bunun karekökünü, bunun karekökü neye yakın? Bu dokuzun kareköküne yakın. Yani üç tane. Evet. Demek ki on iki numara üç tane attı. Şimdi elli üçe geldik. Şimdi elli üç sayısı altmış dört ile altmış dört ile kırk dokuz arasında. Bakın dikkat ederseniz kırk dokuza daha yakın bu sayı. Yani dört basamak. Burada da on bir basamak. on bir sayı var. Yani elli üç sayısının karekökü o zaman kırk dokuzun kareköküne yani yediye eşittir. Demek ki elli üç numaralı oyuncu yedi tane basket atmıştır. yirmi dörde bakalım. yirmi dört bu zaten yirmi beşe çok yakın bir sayı. Yani beş tane. Evet, bu beş tane. Direkt beş yazabiliriz buna. yirmi dört numaralı oyuncu beş tane basket atmıştır.
Şimdi yirmi dokuza bakalım. Şimdi yirmi dokuz otuz altı ile yirmi beş arasında. Bakın hep tam karelerin arasını sayıyorum. Hani bunun karekökü beş, bunun karekökü altı. Şimdi yirmi dokuz acaba hangisine yakın? Bakın buraya dört mesafede, buraya yedi mesafede. Tabii ki yirmi beşe daha yakın. O zaman yirmi beşin karekökü olan beş tane basket atmıştır. yirmi dokuz numara yine beş tane atmıştır. Şimdi devam ediyoruz. Bak, yani bunu siz tabii daha hızlı yaparsınız. Ben şimdi anlattığım için biraz uzun sürüyor ama. Şimdi burası kırk dokuza, evet, ve otuz altı tabii ki kırk dokuza daha yakın. Demek ki kırk beşte kırk dokuzun karekökü olan yediye yedi tane basket atmıştır. Yani kırk beş numaralı oyuncu yedi tane basket atmıştır. Şuraya basket yazalım da. Basket. Evet. Şimdi kırka bakalım. kırk sayısı otuz altı ile kırk dokuz arasında. Tabii ki dikkat ederseniz buraya dört mesafede olduğu için bu da otuz altının karekökü olan altı tane basket atmıştır. kırk numaralı oyuncu altı basket atmıştır. Şimdi ona geldik. Bu on sayısı hemen dokuza çok yakın. O zaman bu üç tane. Evet. on numaralı oyuncu üç tane. Bakın sekiz sayısı yine dokuza çok yakın bir sayı. O zaman bu da üç tane. sekiz sayısı da, yani sekiz numaralı oyuncu da üç tane. yirmi sayısına bakalım. yirmi sayısı on altı ile yirmi beş arasında, yani dört ile beş arasında diyelim. on altıya dört birim, yirmi beşe, yirmi beşe beş birim. Demek ki on altıya daha yakın. Demek ki yirmi numaralı oyuncu da dört basket atmış. yirmi numaralı oyuncu da dört basket atmış. on beş ile on altıya çok yakın. O zaman on beş numaralı oyuncu da aynı şekilde dört basket atmış. Şimdi gelelim Alp'in forma numarasını bulmaya. Şimdi ne diyordu? Alp ile aynı sayıda basket atan başka oyuncu yoktu. Peki. Şimdi mesela üç. Bak üç var. dört var. O zaman bunlar Alper olamaz yani. beş var. yediden de var iki tane. Ama şu altı tane basket atan başka oyuncu yok. Demek ki Alp'in forma numarası neymiş? kırkmış deriz. Bakın süper bir soru. Süper. A B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir. Kök içinde A kare B'dir. Kerem oyuncak arabasının boyunu on santimetrelik bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre oyuncak arabasının boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakın, dikkat edin, burada en önemli şey hani sıfırdan başlamamış, ikiden başlamış. O zaman arabanın boyunu biz ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın dikkat edin, altı santimetreden büyük ama altı buçuktan da küçük. Evet.
Yani altı ile altı buçuk arasında. Şimdi ben bunları kök içine aldığım zaman burası kök otuz altı yapar. Bu arada altı buçuğun karesi nedir? Hemen ona bir bakalım. beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, otuz iki, altı kere beş otuz, altı kere altı otuz altı, otuz dokuz, beş, iki, üç, dokuz, on iki, üç, bir daha dört, kırk iki virgül yirmi beş. Yani kök içinde kırk iki yirmi beşten de ne olacak? Küçük olacak. Şimdi bunları burada verilen işlemi yaparsak eğer dördü içeriye geçirirsem dördün karesi olarak geçer on altı. on altı ile ikiyi çarparsam otuz iki yapar. Bakın benim aradığım otuz altı ile kırk iki yirmi beş arasında. Bu gitti. Şimdi iki içeriye ikinin karesi dört diye girer. dört kere on kırk, yani kök kırk. Bakın benim aradığım değer bu işte. Peki C şıkkına bakalım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere üç yetmiş beş, kök yetmiş beş bir kere. Bu hiç olmaz. Bu ikisinin arasında değil. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz çarpı iki doksan sekiz, kök doksan sekiz. Bu da olamaz. Cevabımız Bursa diyoruz. A B C'de birer doğal sayı olmak üzere işte kök A kare B'yi A kök B, A kök B çarpı C kök D'yi A C kök B D şeklinde yazabiliriz diyor. Kare şeklindeki bir karton aşağıdaki gibi dört parçaya ayrılıyor. Bakın şimdi A, C, C, B. Tam kare olmayan A. Arkadaşlar A tam kare değilmiş. Buna dikkat ediyoruz. Ve B doğal sayıları bulundukları karenin tam kare olmayan A ve B. Şöyle okuyalım. Yanlış okuduk. Şurayı tekrar silelim. Evet. Tam kare olmayan A ve B doğal sayıları. A ve B tam kare değil. Tam kare olan C doğal sayısı ise bulundukları dikdörtgenlerin alanlarını ifade etmektedir. Tamam, bunlar birer alan. Şimdi A ve B, A ve B nedir? Tam kare olmayan diyor. Yani tam kare değil. Tam kare değil. Ama C nedir? Tam karedir. Peki. Buna göre parçalara ayrılan kartonun alanı en az kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar ya diyeceksiniz hocam hiçbir sayı verilmemiş, ne yapacağız? Ya burada e, en az dediği için hani en küçük sayıdan başlayacağız. Mesela B sayısı tam kare değil. Yani ben o zaman B yerine bir sayısını veremem. Niye? Çünkü bak bir kere bir, bir olur. Bir sayısı tam kare olur. bir olmaz. Birden sonra gelebilecek en küçük sayı kök ikidir. Kök ikidir.
Peki kök iki ile kök ikinin çarpımı nedir? ikidir. B sayısı ne oldu? Tam kare olmadı. Evet, bu çok güzel. Bunu buldum. Şimdi C sayısı neydi? C sayısı tam kareydi. O zaman kök iki ile neyi çarparsam tam kare olur? Kök ikiyi çarparsam iki olur. Evet. Yani kökten kurtarmış olduk. Bir kere tam kare olabilmesi için yani oranın doğal sayı olması lazım. Kök iki ile çarpınca iki olur. Ama şimdi iki ile de ikiyi çarparsam eğer dört olur ve dört de tam karedir. Bakın buraya yazabileceğim en küçük sayı iki kök ikidir. Yine aynı şekilde buraya da iki kök iki yazalım. Çünkü A ve B doğal sayıları bulundukları karenin diyor. Yani bunlar birer kare. Şimdi artık kenar uzunluklarımızı bulduk. iki kök iki, kök iki daha üç kök iki. Bakın bu karenin evet, uzun kenarı üç kök iki. Aynı şekilde burası da üç kök iki. üç kök iki ile üç kök ikiyi çarptığımız zaman üç kere üç dokuz. Kök iki ile kök ikinin çarpımı da iki. dokuz kere iki on sekiz birim karedir deriz. Devam ediyoruz. A B C'de birer gerçek sayı. C büyüktür sıfır, D büyüktür sıfır. İşte A kök C, B kök D. Zaten bu, yani bunları söylemesinin amacı şu. Kökün içine diyor sıfır da yazabiliriz ama sıfırdan büyük sayılar da yazmak zorundayız. Evet. Yani sıfırdan küçük bir sayı yazamayız. Negatif sayı yazamayız. Boyutları X, Y olan dikdörtgenin alanı X Y'dir. Şimdi Ahmet ailesinin fotoğraflarını boyutları on kök üç ve yirmi kök üç olan dikdörtgen şeklindeki kartona yapıştırarak aşağıdaki soy ağacı albümünü oluşturmuştur. Ahmet'in bu kartona yapıştırdığı tüm fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşit olup bir fotoğrafın boyutları dört kök iki ve üç kök ikidir. Yani şöyle düşünelim. Şimdi burası dört kök iki, burası da üç kök iki. Ahmet'in fotoğraf yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? Şimdi biz önce e, tüm alanı bir bulalım. Tüm alan, tüm alan. Tüm alan dediğimiz dikdörtgen, yani büyük e, dikdörtgenin alanı yirmi kök üç ile yirmi kök üç ile on kök üçü çarpalım. yirmi çarpı on iki yüz. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç. iki yüz çarpı üç altı yüz santimetre kare. Evet. Şimdi bu tüm alandı. Şimdi bir fotoğrafın alanını, bir fotonun alanını diyelim. Foto alanı Evet. dört kök iki ile üç kök ikinin çarpımı. dört kök iki ile üç kök ikinin çarpımı. dört kere üç on iki. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. on iki kere iki de yirmi dört santimetre kare. Peki burada kaç tane fotoğraf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Hemen on fotonun alanı da on foto alanı on çarpı yirmi dörtten iki yüz kırk santimetre kare yapar. Şimdi bizden istediği şey fotoğraf yapıştırılan alanın kartonun yüzde kaçı oldu? Yani altı yüzün içerisinde iki yüz kırk yüzde kaça eşittir? Bakın böyle bir orantı kurabiliriz. Veya hemen iki yüz kırkı altı yüze böldüğümüz zaman bunları her ikisini altıya bölerseniz eğer yüzde kırk olduğunu görürsünüz. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Evet, geçiyorum. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir kök A kare B'dir. Alanı yirmi sekiz metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin, hemen bir kare yapalım. Evet, bunun alanı yirmi sekizmiş. Bakın sadece burayı okudum ve hemen ben buradan bu yirmi sekiz metrekare hemen buradan şunu yapabilirim. Kök yirmi sekiz bir kenar uzunluğu. Yani e, evet kök yirmi sekiz diyelim. Şimdi bu bahçenin diyor çevresine iki sıra tel çekilecek. Şimdi önce e, çevreyi bulalım. Çevreyi bulalım. Kök yirmi sekizde dördü çarpacağım. dört kök yirmi sekiz. Ama iki sıra dediği için iki sıra dediği için o zaman ben bu çevreyi dört kök yirmi sekizi iki ile çarpacağım. Çarpalım. dört kere iki sekiz kök yirmi sekiz. Evet. Şimdi tabloda telin metre fiyatları, tel miktarına göre metre fiyatları. Bak yirmiden az, yirmi ile otuz dokuz arası bu kadar. kırk ile elli dokuz arası bu kadar. elli dokuzdan fazlaysa on üç buçuk T L. Bu iş için kullanılacak telin metresi kaç lira olur? Şimdi bu ifadenin ben yaklaşık bir değerini bulmam lazım. Hemen şuraya alalım. sekiz kök yirmi sekizi şöyle yazabilirim. Kök içinde sekizin karesi evet, çarpı yirmi sekiz. Yani altmış dört çarpı yirmi sekiz. Peki şimdi altmış dört ile yirmi sekizi bir çarpalım.
sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere altı kırk sekiz elli bir, iki kere dört sekiz, iki kere altı on iki. iki, dokuz, yedi, bir. Yani kök içinde bin yedi yüz doksan iki. Şimdi arkadaşlar bu kök içinde bin yedi yüz doksan iki acaba hangi aralıkta? Onun için bu verilen aralıkları kök içine almaya çalışıyorum. kırk olsaydı bu eğer kök içinde dört kere dört on altı bin altı yüz olurdu. Bakın bu bin altı yüzden büyük. Peki burası elli dokuz metre. Şimdi altmış olsaydı ne olurdu? üç bin altı yüz olurdu. Bu da elli dokuz da üç bin altı yüze yakın bir sayı. Yani üç bin beş yüz falan bir sayı. Yani kök içinde üç bin beş yüzlü bir sayı. O zaman kök bin yedi yüz doksan iki dediğimiz tel miktarı ne, hangi aralıkta? kırk ile elli dokuz aralığında. Yani diyoruz ki bizim telimizin metresi on dört T L olur. Yani yaklaşık değer hesaplamayı biliyorsanız yani çok rahatlıkla çözebileceğiniz bir sorudur. Geçelim. Doruk, ayrıtlarının uzunlukları kök yirmi, kök yirmi ve sıfır iki olan prizma biçimindeki on beş taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi aynı hizada birbirine paralel biçimde dizmiştir. Doruk ilk taşı ok yönünde devirdiğinde son taş hariç, bakın ilk taşı devirdiğinde son taş hariç her taşın sırayla bir sonraki taşı kaydırmadan devirdiğini gözlemlemiştir. Yani bir sonraki taşı kaydırmadan deviriyor. Yani bu ne demek? O zaman bu mesafe, şu mesafe, şu kök yirmi hani aşağıya doğru yatarsa eğer, hani bunu yan yatırırsak şöyle, buraya kök yirmi olur yani. Heh, kök yirmiden nedir? Kök yirmiden küçüktür. Evet. Ardışık taşlar arasındaki uzaklık bir tam sayıya eşit olduğuna göre. Yani şimdi kök yirmiden küçük tam sayıları bulabiliriz. A ile B arasındaki uzaklık en fazla, yani kök yirmiden küçük en büyük sayı kaçtır? dörttür. Yani kök on altı. Şimdi burası dört olduğuna göre dört kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani on dört çarpı dört O da eşittir elli altı. Şimdi bakın bu elli altı boşlukların toplamıdır. Boşlukların toplamı. Bir de ne var? Bakın bunların kalınlıkları var. Her biri sıfır iki. Peki bu sıfır ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani zaten bak kalınlığın sonuna kadar. Yani kalınlığın başından sonuna kadar on beş tane var. on beş ile de sıfır ikiyi çarptığımız zaman ne yapar? üç santimetre yapar. E burada bir elli altı santimetremiz vardı. elli altı ile de üçü topladığımız zaman elli dokuz santimetre olur cevabımız. Devam ediyoruz. A B C'de birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşit, işte çarpı C kök D buna eşittir. A kök B de kök A kare B'dir. Burada bilgi veriyor. Bir kenarı A olan karenin köşegen uzunluğu A kök ikidir. Evet. Şimdi ben size burada bir ek bilgi daha vereyim. Çok işimize yarayacaktır bu. Eğer bu karenin, bu karenin köşegeni A ise, köşegeni A ise, gerçi bu bilgiden de bulabilirsiniz yani ama bunu da eğer e, öğrenirseniz daha kolay olur. Köşegeni A ise karenin kenarları köşegenin yarısının kök iki katıdır. Köşegenin yarısının kök iki katıdır. Bu da Pisagor e, konusunda öğrenilecek bir özellik. Peki. Doruk şekildeki gibi yan yana üç tane kare çiziyor. Bu karelerden birincinin köşegen uzunluğu, bakın hemen şöyle yapalım. Birincinin köşegen uzunluğu, ikincinin kenar uzunluğuna, yani şuna eşittir. Tamam. İkincinin köşegen uzunluğu, hemen bunu, ikincinin köşegen uzunluğu, üçüncünün kenar uzunluğuna eşittir. Bak, üçüncünün de kenar uzunluğuna eşitmiş. Tamam. İkinci karenin alanı yüz yirmi sekiz olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bu karenin alanı yüz yirmi sekiz ise bir kenar uzunluğu kök yüz yirmi sekizdir. Şimdi bu kök yüz yirmi sekiz ise eğer, bakın burası da kök yüz yirmi sekizdir.
Yine aynı şekilde bu kök yüz yirmi sekiz olduğuna göre buradan bakın şunu kullanarak hemen kök iki katı kök iki yüz elli altı yapabiliriz. Hemen buraya da kök iki yüz elli altı yazalım. Yani biz hemen hemen e, sadece şurası kaldı. Şimdi bu neyin kök iki katı? Tabii ki kök altmış dördün kök iki katıdır. Yani bunu aslında hiç kullanmadık diyebiliriz. Yine de bilgi olarak burada dursun. Mutlaka işinize bir yerde yarar yani. Şimdi birinci ve üçüncü karelerin çevreleri toplamı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar altmış dört sekiz demektir. E, o zaman bunun kenarları sekizdir. Yani sekiz kere dört otuz iki. Çevre bir otuz ikidir. otuz iki santimetre. Kök iki yüz elli altı demek on altı demektir. Yani çevresi, çevre iki, çevre üç diyelim buna da. on altı kere dört altmış dört santimetredir. E, otuz iki ile de altmış dördü toplarsam, çünkü benden bunu istiyor. Birinci ve üçüncü karelerin çevreleri toplamını istiyor. doksan altı santimetre yapar cevabımız Denizli şıkkıdır. Evet. Devam ediyoruz. A B C'de birer doğal sayı olmak üzere yine çarpmanın e, ve A kök B'de A'nın kök içine nasıl geçirileceğini bilgi olarak vermiş. İki farklı irrasyonel sayının çarpımı bir rasyonel sayı olabilir diyor. Evet, yani şimdi kök iki ile işte kök sekizin çarpımı mesela ikisi de farklı birbirinden. Kök on altı o da eşittir dört. Bakın bir rasyonel sayı oldu. Yani bu misal. Tabii misal ne demek? Örnek demek. A, e, Alya öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazdığı ifadeye uygun iki farklı irrasyonel sayı bulmalarını istemiştir. Kerem kök yirmi dört ile kök elli dört, Doruk dört kök iki ile kök doksan sekiz, Tunahan bunu, Eylül de bunu yazmış. Hangi öğrencinin bulduğu sayılar verilen ifadeye uygun değildir? Şimdi arkadaşlar kök içleri aynı olacak şekilde yazılıyorsa rasyonel olur. Evet. Şimdi başlayalım. Kök yirmi dörtten başlayalım. Kök yirmi dört e, neydi? dört ile altının çarpımı yani iki kök altı. Kök elli dört de dokuz ile altının çarpımı yani üç kök altı. Şimdi bu ikisini çarptığımızda iki kere üç altı. Kök altı ile kök altının çarpımı da altı. altı kere altı otuz altı. Bakın bu nedir? Rasyoneldir.
Kök doksan sekiz sayısı kırk dokuz ile ikinin çarpımı yani yedi kök ikidir. dört kere yedi yirmi sekiz, yirmi sekiz çarpı iki de elli altıdır. Bakın bu da rasyonel sayıdır. Kök kırk beş dokuz ile beşin çarpımıdır. Yani üç kök beş. üç kök beş ile dört kök beş çarptığımız zaman on iki çarpı beşten altmış yapar. Bakın bu da rasyoneldir. Demek ki cevabımız Eylül olacak. Bunu da bulalım. Kök yetmiş iki otuz altı çarpı ikiden altı kök ikidir. altı kere iki on ikidir. Ama kök iki ile kök üçün çarpımı da kök altıdır. Bu da irrasyonel sayıdır. Evet, bu şu ifadeye uygun bir sayı değildir.